Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok iyisinizdir. Bizleri de soracak olursanız çok şükür bizler de çok iyiyiz. Bugün sizlerle birlikte Tedi'ye gidiyoruz. Tedi'ye yepyeni ürünler gelmiş arkadaşlar. Hepsini size göstermek için sabırsızlanıyoruz. En güncel indirim haberlerinden, en güzel mağaza, market, pazar turlarından haberdar olmak için kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve hiçbir indirimi kaçırmamak için sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Allah razı olsun destekleriniz için hepinizden. Desteklerinizi bekliyoruz. O zaman biz bir önce videomuza geçelim. Bu güzel indirimlerle, bu yepyeni ürünlerle sizleri baş başa bırakalım. Aşağı yorumlarınızı bekliyoruz, desteklerinizi bekliyoruz. Hepinize keyifli seyirler diliyoruz. Keyifli seyirler. Şöyle tatlı tabakları gelmiş ikili cam. Bunlar da 99.99'muş, yani 100 lira.
Şöyle Paşabahçe'nin servis tabağı 150'ye 150. Bir bakalım. Bunlar da yeni gelmiş arkadaşlar.
Evet, baksana.
Çok güzel. Bayıldım. Bak.
Bunların şeyleri çok güzel, desenleri.
Desenleri yeni. Baksana. Bunları ilk defa görüyorum.
Şöyle bir resmini çekelim.
Bak güzelmiş. Şöyle Paşabahçe'nin bir de servis tabağı gelmiş arkadaşlar. Bunlar da yeni. Bakalım.
3 bölmeli 159 lira.
Tamam, buna da bir bakalım. Şöyle nasılmış. Birlikte bakalım, açalım. Nasıl bir ürün.
Ya bir şey değil mi? Çok güzel.
Çok güzel.
Şöyle göstereyim.
Bunlar şahane ya.
Hepsi yeni gelmiş.
Çok güzel. Şöyle kase set var, cam, üçlü, renkli, metalik. Şunlara bakalım.
50 liraymış.
Ne güzelmiş. Şunların renklerine bayıldım. Şöyle üçlü. 50 lira. Bence fiyatı da iyi.
Bence de iyi.
Uygun. Şöyle bak şey gelmiş.
Kurabiyelik.
Kurabiyelik gelmiş. iki katlı. 129 lira. Bak şöyle. Bunu zaten açsak da belli olmaz.
Monte edilmemiş hali yani.
Hı hı. Şöyle resimde görüldüğü gibi şöyle bir renkte. Rengini
Onu boş ver de bak şurada bir tane yeni bir şey buldum. İkili.
ikili.
Dur bakayım fiyatı. 50 liradan 40 liraya düşmüş.
Ha, bir de indirimde.
Hı hı.
İyi. Şöyle bir bakalım bakalım nasılmış modeline.
Şu, bakayım. Ha şey, kahvaltılık falan koydur bunu, güzel.
Aa, çok güzel. Baksana. Minik minik.
Bak bunlar da yeni gelmiş. Servis tabağı 26 santim dik kenarlı 60 liraymış.
60 lira. Bak şuraları gold.
Hı hı.
Böyle güzel yani. Güzel duruyor. Dik kenarlı. Çekmece içi kaşıklık hasır. Böyle 100 lira.
100 liraymış bu.
Şöyle farklı bir ürün. 4 bölmeli. Bayağı güzel. 36'ya 28 santimde ölçüsü var.
Çok güzel şeyler var. Spatula, kaşık.
199 lira. Şu dörtlüler 224 lira. Ben size söyleyeyim şöyle.
Onlar indirime girmiş.
29 lira. 40 liradan inmiş hem de.
Kaşıklar.
Kaşıklar bu da aynı şekilde 29 lira. Şöyle sıradan söyleyelim. Şunun fiyatı ne kadarmış? 69 lira şu maşa. Şunlar da 60 liradan 49'a inmiş şu ikili spatulalar. Fırçalar gene aynı şekilde 39'dan 29'a inmiş.
Şurada yazıyor galiba. Ha öyle mi yazıyor? Tamam.
Şu dondurmalıklar 129 lira. Bunları da söyleyeyim. Bunları çok söylememizi istiyorsunuz. Şu var sarımsak ezici 169 lira.
Sarımsak.
Şunlar 79,99 pipetle.
Cam pipet ve temizleyicisi.
Evet.
Bak şu da güzel. Soyacak ve bıçak. 60 lira.
59. Ha. Şu 49,99 soyacak. Şu ne?
Patates dilimleyiciymiş.
69,99. Şunlar var.
Poşet klipsi beşli 20 lira.
19, ha, 20 lira.
Koyamadım. Heh, şu cips dilimleyici yazıyor.
Şu var. 19,99. Şu var 39,99.
Açacak. Tabaklar gelmiş. Şunlara bakar mısın?
Bakalım bir. Şöyle çıkartalım.
200 liraymış anne o elindeki.
Bakalım. Şöyle yukarı çıkartalım da. Evet.
Yeni gelmiş. Daha önce hiç de bu modeli görmemiştim.
Ben de ilk defa gördüm.
Paşabahçe'nin Aurora serisi.
Hı, bak ne güzel.
Çıkarayım. Göstereceğim size.
Yeni yeni. Şöyle.
Şu şekilde. Buna meyve falan koyarsınız. Güzel olur.
Bunun başka modeli de var. Dur onları da.
150 de 150 liraymış. Bu da servis tabağıymış.
Dur onu da gösterelim.
Oval yazıyor.
Hı hı. Bekle. Şöyle.
Ne güzel şeyler gelmiş.
Çok güzel bak. <clears throat>
Bunu da şöyle göstereyim size. Bu da 200 liraymış. 6 parça pasta tabağı seti.
Tamam. Buna da bir bakalım şöyle. Dikkatli açayım da zarar vermeden. Şöyle.
Bir tanesini gösterelim. Zaten hepsi aynı.
Aynı aynı. Hepsi aynı. Şunu göster. Gerisini çıkarmaya gerek yok.
Bunlar da Tedi'ye yeni gelmiş.
Çok güzel ama.
Kase seti var altılı. Bu da 199 liraymış. Şimdi buna da bakalım. Şuradan açayım ben annem onu koyarken. Yalnız bu seri bence çok hoş. Çok güzel.
Evet evet çok güzel.
Bak.
Devam.
Çıkardım vallahi tek elimle. Şöyle göstereyim size. Bayağı da büyük yani şeyleri, boyutları. 200 lira altı tanesi.
Aferin çıkarmış.
Sonra şu saklama kaplarını söyleyelim.
Dur onları da söyleyelim.
Kilitli. Sırayla başlayalım şuradan. Borosilikatmış onlar ha. Onlar da yeni.
Bunlar değil mi?
Şunlar, şuradan devam edelim. Oraya da geçeriz. Onlar da yeni.
199 lira bu da.
Bunlar 1000 mililitreymiş.
Hı hı. Bak bir büyüğü var. Bunlar da 1500 milim. Dikdörtgen şeklinde 249 lira.
Bir böyle gri kapaklı var. Bir de siyah kapaklı var.
Dur ona da bakalım. Bak şunlar da siyah kapaklı.
Hı hı.
Şöyle iki çeşit var. Bunlarda da var aynısı. Şöyle bölmeli var.
İki bölmeli kilitli 1000 milim 199 lira bu.
Şu arkadaki de 149 lira. O da iki bölmeliymiş. O biraz daha küçük. Kaç mililitre?
Bu biraz daha küçük.
600.
600 milim.
Hı hı. Bir de şu soldakinin, en soldakine.
Şuna bakalım.
Heh.
Bu büyük.
En büyük boy.
Bu da iki kat, iki bölmeli 1500 milim 259 lira bu. Şöyle iki bölmeli.
Şimdi şu üsttekileri söyleyelim. Of, bayıldım bunlara.
Şunlar çok güzel. 600 milim dikdörtgen kilitli şöyle. 159 lira bunlar. Bunlar çok güzel. Tam ideal. Onun siyahı da var. Bak şöyle.
Bir de küçükleri var. Bunlar da 370 mililitre.
Bunların fiyatları da 129 lira. Bunun böyle siyah rengi de var. Bunlar da çok güzel. Bak şahane ürün diye öyle güzel çaydanlık gelmiş ki böyle pırıl pırıl bayıldım buna. Şunu da size emaye.
Emaye.
Şunu da gösterelim size.
Fiyatını da göstereceğim. 600 lira.
Aa, iyi, fiyatı da güzel.
Hı, bak şöyle. Markası da şu.
Büyük çünkü çaydanlık, baksana kocaman.
Evet, çok iyi ya. Güzel.
Çok iyi.
Bakalım başka neler var. Aa, şurada bak, bunu da açmışlar. Hazır açmışlarken şöyle gösterelim hemen.
Aynen aynen.
Mokopot 3 fincanlık yoktur. 6 fincanlık olan o. 400 lira. 6 fincanlık.
Siyah rengi var.
Aynen.
Belki bakarız gene farklı renkleri var mı?
Yine markası aynı, Taşev'in. Yok. Hepsi siyah onların ya.
Hepsi siyah mı?
Şuna. Bu farklı bir şey. Bunu gösterebiliriz. 3 fincanlık 200 lira. Bu daha küçüğü.
Ha, bu da çok güzelmiş. Baksana şunun rengine. En sevdiğim renk. Şöyle güzel bir rengi var.
Evet ya.
Şurada cezve de var.
Bayıldım.
Dur şunu da söyleyeyim.
Şunu diyorsun değil mi? Bu da yeni gelmiş.
Cam cezve.
99 liraymış.
Bak şunu da gösterelim.
Ne kadar da büyük. 1000 mililitre diyor zaten ha.
Yani 1 litre.
Aynen 1 litre.
Çok güzel. Yeni ürünler gelmiş baksana. Daha ne olsun.
Şurada birkaç bir şey daha bakalım. Zaten kapakları hepsinin neredeyse açık.
Aynen aynen. Bakmışlar.
Şu yemek kabı var. 2 katlı çelik yuvarlak kaşıklı 400 liraymış.
Bunun markası da şöyle.
Şey, Tohana.
Bakalım. Tuhana ha. Şöyle şeyin içinde.
Pembe rengi var.
Pembe.
Şöyle mavi gibi, yeşil gibi olan renk var.
Bir bak.
Yok, o kadar açmana gerek yok hani zaten.
Ah, şu.
Bilindik şeyler yani.
Belli zaten, belli şeyler.
Aynen. Şöyle bir tane termos bardak var. O da 300 liraymış. Bak onu da şöyle şuraya koymuşlar.
Şu.
Şu. 300 lira. 400 mililitreymiş.
Şöyle bakalım, siyah.
Hı hı.
Güzelmiş.
Aynen. Bir de şu demliği gösterelim.
Bir de bunun Paçi'nin bir ürünü bu da. 500 liraymış bu da. Ay ne güzel. Pırıl pırıl. Şöyle bak, güzel bir demlik. Şöyle kase set takım var. Üçlü renkli metalik 60 liraymış.
Aa, bunlar kırmızı görünüyordu. Buradan sarı çıktı. Kırmızı da var mı acaba?
Vallahi evet, bilmiyorum, bakarız.
Baksana şuradan kırmızı görünüyordu.
Bakarız şimdi. Belki kırmızı rengi de var. Şunları bir gösterelim.
Hı hı.
Bunlar da yeni gelmiş.
Bence hepsi sarıdır ama. İçim öyle dolu. <laughs> Hepsi sarı bence bunların.
Bakacağız gene. Çünkü üstleri kırmızı ya.
Hı hı.
Bir bakalım da. Evet.
Evet.
Bakmaya gerek yok. Hepsi sarı.
Şunları söyleyelim. Bunlar da altılı tanesi 99 lira. Kase seti.
Çok güzel. Şöyle.
Güzelmiş bunlar da.
Bak şunlar da yeni.
Şunlar mı?
Neyse bunu söyleyeyim, bu üste çıkmış. Altılı cam tabak 179 lira. Pasta tabağı.
179 lira.
Aynen bunu açmışlar.
İyi.
Şöyle gösterelim hemen şurada kutuda. Şunu söyleyeceğim.
Evet, pasta tabakları. Tamam, şöyle alayım ben onu.
Ha, bu indirimde altılı kase seti 100 liradan 80 liraya düşüyormuş.
Bir bakalım. Bak şunu.
Bunlar yeni.
Bak bunlar da yeni gelmiş. Şahane.
Hı hı. Şunları da gösterelim. Bunlar da indirimde. 129 liradan 100 liraya düşüyormuş bu da.
Tamam, ona da bakalım.
Altılı.
Oo, şunların modellerine bak, bayıldım.
Çok güzel ya.
Çok güzel vallahi. Çok hoşuma gitti.
Bir bebek battaniyeleri var polar.
Oo, ne güzelmiş. İlk defa görüyorum ben burada. 250 lira bunların fiyatı.
Hı hı.
Bak şu renge bayıldım. Şu rengi güzel. Gördün mü? O da güzel. Hepsi birbirinden katlı çerezlik, kurabiyelik var. 26 ve 20 santim 130 liraymış bunlar. Şöyle iki katlı oluyor bunlar. Şöyle kurabiyelik. Değil mi?
Evet evet.
Bu şekilde. En ucuz mağazanın en ucuz ürününü bulduk. 10 liraymış bunlar.
Cam kase 13 santim dökme.
Güzel. 10 liraya ürün buluyoruz. Çok güzel. Şunlar var. Dondurmalık puding kasesi cam 9 santim kare. 40 liradan 30 liraymış bunlar da.
Hı hı.
Şunları söyleyelim. Bak bunlar da indirimde. Dondurmalıklar indirime girmiş. İkili 70 liradan 49 liraymış. Şöyle başucu sürahisi var. Desenli cam 700 cc 60 liradan 39 liraymış. Aa, ne güzel. Baksana şunun güzelliğine.
Çok güzelmiş.
Bardağı da var. Şöyle koyalım tekrar. Bak.
Şöyle ayaklı bardaklar var. Dörtlü set 200 liraymış.
Şöyle gösterelim bak. Şu şekilde. Çıkarmama gerek var mı gösterme?
Yok yok hiç çıkarma çünkü arkadan bir şeyler gelecek.
Buradan görünüyor.
<laughs>
Şunlar var. Altılı. Bunlar da 300 lira. Şuradan görünüyor zaten modelleri.
Hı hı. Şunları söyleyelim mi? Bak bunlar bayağı uygun.
Tamam, uygun olanları söyleyelim.
30 liradan 20 liraya düşmüş meşrubat bardakları.
Bak. Bunlar şu an indirimde. Güzel, hem de şey biliyor musun? Cam.
Hı hı.
Şunlar da indirimde 30 liradan 19 lira. Bak bunlar hepsi indirime girmiş.
Şunlar da 30 lira.
Şöyle.
Güzel şeyler var ya.
Mavi. Var var, güzel şeyler var. O ne kadar?
80 lira. 6 tanesi. Kahve yanı su bardağı.
55 cc. Çok güzel çay bardakları gelmiş Tedi'ye bayıldım. Şunların ince belli çok güzel modelleri. Altılı altın yaldızlı 125 cc 100 liraymış bunlar da. Baksana ne güzel, şuralar altın yaldızlı. Bak şurada üçlü sahan seti var. Dökülmüş. 18, 20, 22 santim 700 liraymış bunlar. Şöyle göstereyim ben size.
Şöyle açığı da var. Şunu şuraya koyayım.
Tamam.
Şunları da bir göstereyim. Poşetinden çıkartayım. Tekrar koyarım yerine.
Hı hı.
Bak şöyle döküm.
Güzelmiş.
Döküm bunlar arkadaşlar. Şöyle. Bak. Gördün mü? Çok güzel.
Krep tavası 200 lira.
Mehtap'ın krep 24 santimmiş şu. Güzelmiş ama bak bu tavalar da yeni gelmiş. Şunları söyleyelim. Şöyle tava var.
200 lira.
200 lira. Bu kaç santim?
20.
20. Şöyle. Bayağı da büyük yani. Şunları da söyleyelim. Şöyle kaçarolalar var. 16 santim. 200 liraymış bunlar da. Bak şöyle çerezlik kahvaltılık var. 6 adet.
Yok, tanesi.
Tanesi mi?
30 lira evet.
Ha, bunlar mesela 30 lira. Ben de 6 tanesi 30 zannettim. <laughs> Hiç öyle olur mu de. Tanesi 30 lira.
Şu büyükleri 30 lira. Küçükleri de 20.
Bir de onun bir de küçükleri var. Bak altta. Güzelmiş ama sosluk.
Yeni bunlardan.
Yeni gelmiş.
Şunlar 6 tanesi. Bak 500 lira bunlarınki. Şunu şöyle göstereyim mi?
Ay onlar çok güzelmiş ya. Baksana şuna.
Şekilleri çok iyi ya bunların.
Bence de çok güzel. Şunun güzelliğine baksana. Bunlar hep yeni gelmiş. Bak bunlar da arkadaşlar
Espresso fincanı 10 lira.
10 lira, süper. Tanesi 10 lira. Porselen bir de.
Evet.
Şurada bir şey daha var.
O şey ya.
Bu da kupa porselen karma.
Hı hı.
Şöyle bir kupa. Bu da 20 lira. Bu da uygun.
İyi. Bak zaten bunların hepsi bitmiş bak.
Hepsini bitirmişler. Azıcık kalmış.
Azıcık kalmış.
Baksana şu elindeki de güzel.
Evet.
O elindeki de güzel.
Ve porselen yani.
10 lira. Oo, süper vallahi. 10 liraya ne kaldı?
Bunu da şöyle koyalım. Bunların tabakları da gelmiş. Servis tabakları 26 santim.
30 lira.
Şöyle aşağı indir anne.
Tamam. Şöyle.
Şöyle.
Çok güzelmiş. Baksana.
Bir de onların pasta tabağı var.
Ha, şunlar. 20 lira.
19 santimmiş. Bunun altı 20 lira.
20 lira.
Üstü de 20 lira.
Bu da 20 lira. Yani şu 40 liraya geliyor şöyle. Şu 40 lira. Çok uygun bence fiyatı.
Evet.
Bak bunlar da kahve fincanı altılı porselen 400 lira. Şöyle göstereyim size yakından. Çok da güzelmiş bak bunlar.
Çok iyi ya.
Çok hoşuma gitti. Fiyatları da iyi. Modelleri de hoşuma gitti. Bak onların bir daha başka modeli var mı?
Yok onlar aynı da şu var.
Ha işte onu da söyleyelim.
Bu da 400 liraymış. Şöyle.
O da çok güzel.
Asıl şunlar yeni.
Ha, şunlar.
Çay seti 13 parça bambu tepsili 500 lira.
500 lira mı?
Evet öyle yazıyor.
Dur bir bakalım onlara.
Hadi bakalım yukarı çıkaralım onu.
Şöyle.
Ha şey tepsisi var bir de şöyle 6 tane de böyle kulplu bardağı var.
Oo, çok güzel. Altında da bu
Ha bir de altlıkları var, tabakları. Bambu.
tabakları. Bir de tepsi var.
Evet.
Oo, süper.
13 parça.
13 parça.
Yeni bunlar zaten.
Vallahi yeni yeni güzel.
Kaçını görüyor?
Burası da baharatlık yeri.
500 liradan 400 liraymış bak şu.
İndirimde.
Bak indirimde. Şimdi onu göstereceğim size de.
Altılıymış.
Kırmadan çıkartabilirsem şöyle paketini mahvetmişler de.
Hı hı.
Şöyle bak. Güzelmiş.
Güzel. Ben de beğendim.
Tamam. Şöyle baharatlık seti var. 7'li cam bambu standlı 600 liraymış şu. Hadi buna bakalım. Da nasıl bakacağız? Şöyle. Bayağı zor bunları çıkarmak ha. Şöyle ya.
Hı hı. Ay şeyleri çok güzel, boyutları.
Dur ben şöyle çıkartayım. Çıkartamadım. Zor. Dibinde. Bak şöyle. Zor olduğu da belli.
Hı hı.
Altında da şu kavanozlar var. Büyük kavanozlar. 3 tane büyük kavanoz, 4 tane de küçük. Bu şekilde. Bak kavanozu da şurada, şuraya koymuşlar. Galiba. Hı hı. Hah, tamam. Bu şekilde. Var. Dörtlü. 400 liraymış. Kaçının bir ürünü.
Onun açını gördüm ben. Yok, görmemişim, pardon. O başka bir şeymiş.
Şunlar işte. Şöyle göstereyim. Bunlar güzel bence, biliyor musun? Bu alınabilir. Şöyle kavanoz şeyleri, cam.
Bulaşık kurutmalık katlanır bambu 300 lira.
Şu değil mi?
Evet o.
Bak şu 300 lira. Bu da güzel. Şurada bir de çatal kaşık standı var. 33 çarpı 24 4 santim. Bunun fiyatı da 200 lira.
İndirime girmiş. 250 liradan düşmüş.
İyi. Güzel bambu.
Bak bunlar da 150 liradan 100 liraya düşmüş. Dörtlü silikon spatula seti.
Çok güzel. Ay, çok tatlılar. Bayıldım. Şunlar var. 19-20 liraymış şunlar. Çatal, bıçak, kaşık. Söyleyemedim de.
Şunlar 70 lira şu silikon. Şu 70 lira yine.
Hı hı. Şunları söyleyelim. Şunlar da 40 liraymış. Kaç parça bu? 12 parça.
Hı hı.
Şöyle çatalı var, kaşığı var, bıçağı var. Değil mi?
Evet.
Hepsi içinde.
Şöyle bak bunlar da yeni. Dönen sunum tabağı. 33 santim 300 lira.
Şu. Bayağı güzelmiş.
Şunlar var. Bölmeli çerezlik. 250 lira.
Tamam. Şunu söyleyelim. Bak şu da çok güzel. Ahşap sunum tahtası ayaklı 25 santim 300 lira. Bu da güzelmiş. Şunları söyleyelim. Bak bunlar indirime girmiş.
Ha şey. Şu.
Sunum tabağı 70 liradan 60'a inmiş bunlar.
10 lira bir indirim var bunlarda.
Güzel. Şunlar var. Sunum çerezlik bambu 150 lira karma. Şunlar ne?
Onu da getirsen arkadakine. O da 150. Farklı şekilde.
Tamam şu.
Bunlar yeni.
Bunlar yeni işte. Evet. Bunlar da mikrodalga saklama kapları 0,6 litre 40 liraymış bunlar da. Şöyle farklı renklerde bulunuyor. Şöyle bak yeşil, Şöyle gri. 3 rengi var şu anda. Onların bir büyükleri de var. 1.8, 1.8 olan 50, 60 lira.
O 1.100.
Bu mu? 1.100.
50 lira bu. Bak öyle yazıyor 1.100.
Bu 50 lira. Ha tamam.
1.8 olanlar kalmamış. Yok.
Şu işte elimdeki 1.8 60 lira.
Aa tamam gördüm. 60 lira.
Tamam. Çok da güzel baksana renkleri falan. Şu renge bayıldım. Şunlar da yeni gelmiş. Bunları ilk defa gördüm ben. Mika kristal 80 liradan 60 liraya inmiş bak. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Şöyle. Bunları ilk defa gördüm bak. Şöyle süzgeci de var. Güzel ama baksana.
Evet çok güzelmiş yeni.
Hı hı, yeni vallahi güzel.
Şu yandaki de yeni sanırım.
Şu mu?
Evet.
Buna bakalım. Bu da yeni.
Kapaklı. Kaç litre o ya?
Bakayım.
Bakayım. 5 litre.
5 litre.
100 lira.
Bak bu da 100 lira. Baya güzel şeyler gelmiş.
Şuradan şeyle kilitli.
He, ben de diyorum niye açamıyorum? Heh, şimdi açtım işte. Böyle büyüklüğü de.
Bunların hep yeni gelmiş hepsi.
Hı hı, hepsi yeni.
Şunlar var.
Hangisi?
Salata kurutucular 4,5 litre 160 lira.
Güzel.
Bunlar da yeni.
Farklı bir model.
Evet.
Bizimki bundan değil, evdeki farklı.
Şunlar var. Bunlar da kaç?
Bunlar şu 20, evet şu yuvarlak 20 lira.
20 lira. Evet 20 lira.
30 liradan inmiş bunlar.
İyi.
İyi. Şu var. Süzgeçli mi bu?
Yok yok o 40 lira.
Bu tek. Bu 40 lira şöyle kase. 3 litreymiş bu da. Bak şunlar da arkadaşlar yeni gelmiş. Bayıldım şunların renklerine.
Şey bunlar ya. Ay şunlara bak. Ne kadar güzel.
İşte onları buldum. 0,6 30 lira.
30 lira.
0,6 şeyi var. Ölçeği var.
Şu orta boylar 40.
Bunlar 40 lira. Şunların güzelliğine bakar mısınız? Şu büyüğü ne kadar?
Şurada yazıyor.
Büyüğü de şu 2 litre.
72 litreymiş.
Bak.
Bunlar çok güzel görünüyor ya.
Ben de bayıldım vallahi. Onun için hemen bunları size gösterelim istedik. Şunların güzelliğine bak. Bir de süngerli çekyat örtüsü gelmiş. Bunu da ilk defa görüyorum ben bu Tedi'de. 165'e 200 fiyatı. Bak 280'den 200'e inmiş. Güzel. Şöyle şunlar var. Çok, çok amaçlı örtüler var. 170'e 300, 200 lira şunlar. Baksana ne güzelmiş. Şöyle farklı renkleri de var. Bir de şunlar.
Şu kaz ayağı örtüler var. Çok amaçlı.
Bunlar da 200 lira.
Hı hı.
Ölçüleri ne kadarmış? 170'e 210. Bunlar da yeni gelmiş.
Yeni.
Baksana. Ben bunları daha önce hiç görmedim Tedi'de. Şunlara baksana. Şunlar çok güzel. Gördün mü?
Şöyle nevresim takımları gelmiş.
Dur bunları da söyleyelim size.
500 lira.
500 lira. Şöyle bir rengi var.
Çift kişilik.
Şöyle çift kişilik. Bir de şu sarı var.
Bu mesela ne bu yani şimdi? Saklama kabıymış. Yuvarlak 500 mililitre. Fiyatına şuradan bakacağım.
500.
Nerede?
500.
Neyse onu geçen de şuna bakalım.
Neyse onu boş ver, onun fiyatı yok.
1700 mililitre. Tamam bunu buldum. 60 lira.
Bak bu güzel işte. Fiyat oldu mu iyi oluyor. Fiyat olmadı mı biraz insan şey oluyor. Çerezlik var. Gel şunları da söyleyelim. Çift renkli çerezlikler var bak. 29,99 bunların fiyatları da. Şöyle şu rengi de var. Dur onu da gösterelim. 3 renk var. Bak şunun güzelliğine bakar mısın?
Güzelmiş.
Çok güzel. Sanki bunlar da yeni. Bu şekilde. Şu buzluk silikonlu kapaklı 12 bölmeli 29,99. Ay bunların renklerine de bayıldım.
Çok güzel.
Öyle güzeller ki. Bak şöyle size gösterelim. İçiniz açılsın arkadaşlar. Şöyle bakalım.
3 çekmeceli organizermiş.
149 liraymış bunlar. Bunlar da size bir gösterelim. Bak bunlar da çok güzel. Bak şöyle bir tane şey bulduk, halı. Ne kadarmış bu? Aman Allah.
600 yazıyor.
600 lira, 120'ye 180 ölçüleri de. Hani ölçüsü ne kadarmış diye şey yaptım da.
He.
Baksana ne kadar güzel.
Büyük bir de yani.
Büyük büyük. 600'e de iyi şu. Ne güzel olur bizim şeye, balkona falan. Bak.
Başka?
Şöyle bakalım şimdi fiyatlarını bulduklarını. Demin fiyat görmüştüm ben. Nereye gitti onlar şimdi?
Dur bakayım. Şunun fiyatı var. 499'dan 400'e düşmüş.
Tamam onu gösterelim.
O siyah beyaz olan, evet.
Şunu değil mi?
Evet.
Şöyle bakalım ona.
Yazıyor dur. 100, 120 180 kilim çift taraflı diye geçiyor.
Bak bu da güzel, gördün mü? Şurada bir tane daha var. Dur. Şunun da fiyatı var.
Aa evet.
Bu da 499 liraymış. Kaç santim?
80'e 150 halı yolluk.
80'e 150. Ha tamam. Ölçüler böyle. Şu var. Şunun da varsa fiyatı.
Bence vardır ama dur bakayım ne tarafında.
Gel gel. Bakalım.
Bu 140'a 190 post halıymış.
Yani
Fiyatı da şurada.
fiyatı şurada.
1000 lira.
1000 lira. Bak fiyatları da var. Çünkü çoğu zaman fiyat bulamıyoruz.
Evet. Yani olanların çoğunu gösterdik. O demin gösterdiğimizde zaten.
Aynen. Demin gösterdim abi. Şunu beğendim ben, şu güzel.
Şunun fiyatı var mı?
Keşke yollu olsa da alsam. O da güzel. Balkona olur, ne güzel.
Biraz sıkışık. Gösterebildiğimizi gösterdik ama iyi oldu ya.
Bak şurada 120'ye 180 var. Kadife kaymaz salon halısı. Bu. Bunun fiyatı yok ama işte. Bakayım var mı?
Belki vardır da neresindedir?
Vardır da neresinde? Sağ sol yok.
Sen onu bulursan şöyle, ben de şunu bulayım.
Şuna bakacağım. Yok bunun. Organizer var. 33 litre 299 liraymış. Ben kedi sepeti zannettim bunu da.
Evet ona benziyor aynen.
Öyle ona benziyor da.
Kapaklı.
Belki de öyle de kullanabilirsin. Mesela kedi için de küçük kedilere anca sığar ama içi küçük.
Evet çok büyük değil.
Böyle bir organizer sepeti. Yastık visko dolgulu 50'ye 50 çarpı 70 199 liraymış. Bak bunlar yeni gelmiş. Ben daha önce de biliyorsunuz aldım. Sizlerle de paylaşmıştım. O daha sertti.
O biraz sert geldi bana. Bu daha güzel. Belki bundan alırım ben. Biraz boynumu ağrıttı o. Bu daha iyi, yumuşak. Bak bundan alırız, deneriz bir.
Liraya çok güzel bardaklar bulduk. Su bardağı, dökme.
Çok güzelmiş baksana. Şu da 10 lira. Bak. Şöyle bir şey, tabak.
Şöyle kaşık kepçe altlığı var. Bu 30 liraymış.
Beyaz renkleri de var onların. Şunlar kapak mı ne bu?
Saklama kabı diyor. Şu altında galiba değil mi? Hı hı.
He, saklama kabı.
20 lira şöyle.
Şöyle. Şöyle bak. Güzelmiş ama bak bunlar da yeni. Bunları ilk defa görüyorum ben. 800 milim diyor. Şöyle.
Şu buz kalıpları 30 liraymış.
Şöyle. Bir de gri rengi var onların. Şöyle bak.
Güzelmiş.
Güzel güzel.
Şu saklama kapları var. Cam. Bunlar da 19.90.
Kaç cc bu? 320 mi?
Evet.
320 cc. Şöyle bak. Bir beyaz kapaklı var. Bir de şöyle gri kapaklı.
Çakmak var. 50 lira.
Bunlar da 50 lira. Şöyle bir de sarı alalım. 3 renk. Yo ne üçü? Şurada bayağı
Bayağı rengi var evet.
bayağı rengi var. Yeşil var. Şöyle rengi var. Ne güzel renkleri var.
Şu kavanozlar da indirimde. 660 cc'ler 16 liradan 13 liraya düşmüş bunlar. Bunlar da 20 liradan 16 liraya düşmüş. 1 litreymiş cam.
Güzel.
Beslenme kabı var 4 bölmeli 25 liradan 20 liraya düşmüş.
Bunlar indirimde olanlar. Bunları size ilk önce gösterelim bak. Zaten şurada şu kapaklar var ama onlar ne kadar?
Dur şu buzlukları da söyleyelim de.
Tamam.
12 bölmeli buzlu var. Ay buzluk var 30 lira bunlardan.
Bunlar da 30 TL. Şöyle farklı renkleri de bulunuyor. Şöyle bak ne kadar güzel renkleri var.
Şimdi kavanozlara bakalım gel. Ay kapaklara.
Kapaklara.
Onlular 30 liraymış.
Ha, bak şöyle. Desenler şöyle. Ben şöyle görünenleri göstereyim. Bak ne güzel.
O güzelmiş.
Çok güzel de renkleri var bak. Şöyle çeşit çeşit. Bayağı var yani.
Tekliler de 3 lira.
Bunlar da 3 lira.
Bunlar tek renk ama. Yani çeşit yok pek fazla.
Hı.
Şu mini kavanoz seti var. Altılı cammış. Ay 60 lira.
Şunlar ne kadar şu saklama kapları?
30.
Bak bunlar da güzelmiş ha. Baksana. 30 TL. Kaç cc bunlar?
800 mililitre diyor.
800 milimetre.
Pardon 20 liraymış onlar. Bak.
Bunlar 20 lira.
Aha.
20 lira bayağı uygun fiyatları. Şunlar da var. Onlar da mı 20?
Bakayım onu bir dur. Mililitresine bir bakalım.
Bakalım.
Aa, işte bunlar 30 lira 1 litre.
Ha, şu 30 lira. Bu daha düşüktür.
Şöyle. Sabun ürünü gelmiş. Şöyle altılı.
Kahve yanı su bardağı 80 lira.
Fiyatları neydi bunların? 80 lira. Bak bunlar da yeni gelmiş ürünlerden, ne güzel pırıl pırıl.